Herkese merhabalar. Bugün ormanda Alucard oynuyorum. Yanımda Heimdall ve Orbi var. Gene Benedetta oynuyor biliyorsunuz. Diğer kardeşimiz de Dyrroth oynuyor. Dyrroth'u denemek için aldı herhalde. Normalde ADC oynuyordu. Bir anda XP geldi. Yani şey seçiliydi. Orman, dolaş ve altın seçiliydi ama durduk yere bize XP attı. Dedik ne alaka falan. Garip, bazen oyun yapabiliyor böyle. Ya bug ya da bilmiyorum. Eşleşme bulamadığı için öyle yapmış olabilir.
A great leap forward
Dyrroth zaten güçlüydü bence. Hani revamp niye yedi onu hala anlamadım. Ya kardeş sen Allah Allah.
Now, let's get a move on. We've got a to win here.
Oğlum ölsene. Oh oğlum keşke gelseydim lan. Çok üzüldüm. Özür dilerim. Keşke gelseydim oraya. Abi sinirlendirdiler bak adamı bizim. Şimdi 20 kill alacak. Güzel oynuyor bu arada çocuk. Eline sağlık. Çocuk değil de adam.
I will do what I must.
Var bir 24-25'i. Ama kanka. Neyse. Tamam. Asist aldım onun yerine. Okey. Sıkıntı yok. Elim soğuk bu arada.
I have words.
Yani tam skill'leri götüremiyorum bazen.
Force gives me power.
Allah Allah bak geldi çaldı ya. Abi Xavier'den de nefret ediyorum ya. Tam var ya böyle. Abi tilt ediyor çar insanı.
There's too much at stake here.
Yani bunu kesemeyiz de. Ultim olsa keserdik. Of dürtme kardeş artık beni lütfen ya. Git git uzak dur benden.
This is going to be easy.
Düşürsenize kanka Benedett'i. Abi adam kesecek sizi. Allah Allah. Hah düştü sonra, tamam MVP olamaz. Abi onu kesmem lazım. Gelsene aya.
Force gives me power.
<gasps> Ya. Abi şu çar yani bilmiyorum. İlknur. Kaç benden. İlknur Deccal'in olacağım İlknur. Bekle sen. Sadece seni keseceğim İlknur. Çalılara girerken dikkat et İlknur. Kafana vuracağım yoksa. Şu ışın kılıcımı böleceğim seni ortadan ikiye, bekle sen. Sen bekle oğlum. Sen bekle İlknur.
Artık rahat rahat gezemeyeceksin.
You can kill me, but you will never
Sen bekle, sabret sadece. Alt ne durumda? Gitmeyeceğim alta. Amacım şu avcı darbesini bitirip fight'ta daha fazla vurmak da. Heh, şimdi geliyorum abi. Ne durumdasınız? Abi nasıl minyona gidiyor anlamıyorum ki. Oh, bilerek bekledim son vuruşu almak için. Biliyordum birisinin vuracağını, ölmeyeceğini de biliyordum. Rahatça bekledim. Hop bastım temel saldırıya, aldım son vuruşu. Smite yok yalnız. Bak çalacak bak. Bıraksam alacak. Onu da alacak. Bak mid olmasa midim minyonlarını da alacak. Abi nasıl bir insan ya. Allah Allah.
Some might argue that the strongest
Ama güzel oynuyor bu arada. Yani eline sağlık. İlknur ne yaptın İlknur? İlknur ne yaptın İlknur? Öyle bir ulti mi var İlknur? Haritaya bak. Yürürken önüne bak. Herhalde İlknur büyük ihtimal şöyle geziyordu. Şöyle geliyordu. Aa ulti dedi attı, o sırada öldü. Beklemiyordu yani. Oo, ne haber? Ulti attı. Yapacak bir şey yok. Ulti flash yapar mı? Yapmadı ama ultisini attı. Ama kanka beni satma ya. Beni satma ya. Dedim Hırtel herhalde gelecek. Hani W atar keserim. Onu da bir şekilde hani çıkarım diyecektim. Kesemez diyecektim de. Akıllı oynadı. Şahmezan. Güzel. İkinci balta da bitti. Ver abi şu bitmeyen savaşı. Aslında kan kanatlarım yapsam ya. Biraz tank olsam. Önüne geçtim. Atlayamaz bir yere.
Yani onu da dönüp keserdim de belki Hayabusa gelir diye hiç girmek istemedim. Şimdi bir kere daha ölürsem şimdi bizim gidip bir 10 kill daha alacak. Alacak MVP'yi benden. Biliyorum yani başıma geleceğini. Kardeş uzak dur kaplumbağamdan. Ama sen oradan o görüşü verdin ya bana. Xavier.
I have the high ground.
Öldün kanka. Sen de öldün. Güzel. Aha. Abi şurayı da alacağım ya. Tamam, okey. Çıktı. Sıkıntı yok. Change'e bak nasıl mavi bekliyor orada. Bir mavi çıksa da ulti atsam diyor şu an.
Very impressive.
Ha gerçi saldırı hızı mı kasmış? Aynen.
There's too much at stake here.
Berke öldü mü? Öldü. Bay bay İlknur. Gel seni de keseyim. Osman seni kurtaracak mı? Kurtarmayacak. Ayakkabı olarak aynen. Şu botu alayım ben. Daha iyi olur. Ne durumdayız? Güzel, artık MVP hissesi de alamaz.
We've got a battle to win here.
Güzel. Kardeş sen ne yapıyorsun? Hayırdır? Benim red'i falan mı almaya çalışıyorsun? Aslında almaya... Yani bana mı hazırladı? Yani alsaydı alabilirdi aslında. Eğer hazırladıysa teşekkür ediyorum ama almaya çalışıyorsa dostum yapma. Sadece diyebileceğim bu kadar. Dostum yapma.
Force gives me power. I have the high ground.
Normalde böyle şımarık oynamam. Burada ölmem gerekiyor normal şartlar altında ama çok önde olduğum için oynadım. Ve ölmedim düşündüğüm üzere.
Be mindful of your thoughts, they betray you.
Oo Irtel. Oğlum duvarı deldim ya. Atacağım Q'ya.
Bizimkiler Lord'u mu aldı? Kanka lütfen bitmesin bu kadar hızlı oyun.
There's too much at stake.
Biraz uzasın. Ne olur birazcık uzasın oyun. Almışlar Lord'u ya. Abi çıkaralım işte tadını oyunun.
Forward often requires taking two steps back.
Aslında arada çok da bir fark yok ya, 6K.
Very impressive.
Yani ben 15-16K'dan 20K'dan çevirmiştim. Bence çok bir fark değil. Şu 5-10K'lar. Of. Ama öldüm değil mi? Ama kanka kulede bende kalmasın ya. Girdik o kadar ya. O kadar girdik ya. Ben de kalmasın şu kule ya. Oğlum atayım şu ultimi, bir kere atayım ya. Bir 5 kişiye bir yedireyim şu ultimi. Neyse son item bir kan kanatları ver abi. Kanka. Bitirmeyin. Oğlum çok hızlı bitiyor oyun ya. Aslında full XP spamlamayı düşünüyorum çünkü ben XP oyuncusuyum. Ama siz sıkılmayın diye normal yani farklı çarlar atmaya çalışıyorum. Herhalde 110 mu 120 mi kahraman hepsini çektikten sonra büyük ihtimal full çuğ atabilirim. Yani gidişata bağlı.
You can kill me, but you will never destroy me.
Full XP atarım büyük ihtimal. Yani 3-5 girerim ve 300-400 yıldız üzeri olabilir çünkü bu sezon kasacaklarmış bizimkiler.
I will do what I must.
Beni de çağırdılar. Tamam dedim, oynayalım. 400-500 yıldız yapmayı düşünüyoruz aslında. Kanka bu hikayede yanan ben oldum gene ya. Abi bu hasarı hep ben yiyorum. O yüzden kan kanatları aldım. Aslında yokmuş lan. Kan kanatları yokmuş üzerimde. <gasps> Beyzin cana bak. Vurmasanıza. Vurmayın abi, vurmayın. Kufra sıkıntı ya. Giriyorum abi, tutuyor bir şekilde herif.
Form gives me power.
<laughs> Öldü. Ebeyze gitmezsen ölürsün. Dodge.
Skill is the child of patience.
Ama kanka. Tamam kanka, oyunu bitir. Bitir kanka hadi. Hadi bitir oyunu. Mutlu ol. İlla bitirecek. Git bitir. Ne diyeyim ki? Yani sonunda güzel bir hareket yapmaya çalışıyorum. Öl kanka. Oh çok güzel. 3 kişi ölü. Bitir yani. Bitmez herhalde oyun. Ama gerçi Lord da çıkmadı ki. Biz doğduğumuzda mı çıkacak Lord? Abi bu oyun kazanma arzusu nedir Change'deki, anlamadım ki kardeş. 4-4-9 oynuyorsun zaten. Bir dur. Sakin ol. Bitireceğim oyunu zaten.
Now, let's get a move.
Yani kazanmalarına imkan yok şuradan. Çevirttirmem. Gerçi 3-4K fark kalmış da. Adamsın.
Very impressive.
Hadi gel kanka, ikimiz bitirelim. Ama sıkıldım kardeş Xavier senden ya. Git.
Be mindful of your thoughts, they betray you. Form gives me power.
Ya yeter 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 yeter. Sıkıldım yeter. Khufra'yı banlayın artık. Nefret ediyorum karakterden. Nefret ediyorum senden, nefret ediyorum. Hiçbir işe yaramıyorsun ya. Abi çar... Abi yürüyen stun makinesi ne deş attırıyor ne başka bir şey yaptırtıyor ya. Hiçbir şey yapamıyorsun Khufra'ya karşı. Nefret ediyorum karakterden. Ya keşke dakika 19'da bitseydi yani. Ya şu an ne uzadı? Boş boş uzadı yani. Keşke bitseymiş. 10 dakikalık güzel video olmuş. Neyse 4-5 dakika daha uzadı en azından. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum herkese. Kendinize iyi bakın. Şu hasar tablosunu açmak istiyorum sadece. Bu şekilde. Change vurmuş kulelere. Cart curt. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.